Saatlerce çalışıyorsun ama denemelerde aynı netlere takılıp kalıyorsun, öyle değil mi? Çünkü çoğu L G S öğrencisi çalışıyor ama farkında olmadan birazdan anlatacağım hataları yapıp tabiri caizse kendi ayağına sıkıyor. Eğer bu hataları yapıyorsan dost acı söyler ama başarı ihtimalin sıfır genç arkadaşım. İstediğin liseyi kazanman çok zor. Merhaba arkadaşlar, şu konuda hemfikiriz. L G S'ye hazırlık heyecanlı ve bir o kadar da zorlu bir süreç. Bu yolda çok çalışmak önemli olsa da doğru çalışmak çok daha önemli. Bugün sizlere L G S öğrencilerinin en sık yaptığı hatalardan ve çözüm adımlarından bahsedeceğim. Unutmayın, L G S'de sınav başarısı sadece bilgiyle değil, strateji ve psikolojiyle de ölçülüyor. Çünkü gece gündüz derslere gömülüyorsunuz ama sınav günü ufacık bir hata yüzünden hayallerinizdeki liseye giremiyorsunuz. Eğer bu hataları fark eder ve önceden önlem alırsanız sınav yolculuğunuz çok daha verimli ve stressiz geçecektir. Şimdi sen de bu hatalara düşmemek ve L G S'den yüksek bir puanla çıkmak istiyorsan bu video tam sana göre. Hadi gelin bu hatalara ve çözüm adımlarına birlikte bakalım. Birinci hata, plansız veya yanlış bir ders çalışma programından çalışmak. L G S sürecinde en sık rastladığımız hata, plansız çalışmak. Birçoğunuz çok çalışıyorum ama olmuyor diyorsunuz ya, bunun en önemli, en büyük sebebi ya plansız çalışmak ya da sana özel olmayan bir plan dahilinde çalışman. Rastgele ders çalışmak, o gün canın hangi dersi isterse ona bakmak maalesef istediğiniz sonuçları getirmez. Sadece sevdiğin, kolay gelen derslere değil, sevmediğin, zorlandığın derslere de çalışmalısın. Ayrıca ders çalışma programınızın size ve seviyenize özel olması gerektiğini unutmayın. Herkese verilen taslak bir program sana başarı getirmez. Çözüm ise kendinize ve seviyenize özel bir ders çalışma programı edinmenizdir. Veya bunu kendiniz hazırlamanız gerekiyor. Bu program ne zaman hangi derse çalışacağınızı, kaç soru çözeceğinizi net bir şekilde belirtmeli. Örneğin pazartesi Türkçe ve matematik, salı fen bilimleri ve İngilizce gibi. Programa paragraf soru çözümü koymayı da ihmal etmeyin. Bunu bir rutin haline getirin. Çünkü sınavın en belirleyici kısmı paragraf biliyorsunuz. Paragraf çalışması her derse olumlu yönde katkı sağlar. Ama öğrenciler genelde bunu günlük rutinlerine eklemiyor. Siz bunu ihmal etmeyin. Her gün mutlaka en az on on beş paragraf çözmek gerekiyor arkadaşlar. Unutmayın, en iyi program sizin hayat tarzınıza ve temponuza uygun olandır. Gerçekçi hedefler belirleyin ve bu hedeflerinize sadık kalın. İkinci hatamız yanlış kaynaklar belirlemek veya aynı anda çok fazla kaynaktan soru çözmeye çalışmak.
Bunun çözümü ise kendi seviyenize özel, yine bakın kendi seviyenize özel kolay, orta, zor sırasına göre kaynaklar belirlemek. Bu konuda ben L G S katıl koçluk sistemimde biliyorsunuz YouTube kanalımın katıl butonu üzerinden seviyelere özel ders çalışma programları ve seviyelere özel kaynak tavsiyelerinde bulunuyorum. Hatta seviyelere özel kaynak listeleri bile oluşturuyorum üç farklı seviyede. Oradan katıl butonundan üye olup isterseniz bunlardan da istifade edebilirsiniz. Ama tabii ki kendi seviyenizi kendiniz belirleyebiliyorsanız kendinize özel ders çalışma programları ve yine bu maddede olduğu gibi size ve seviyenize özel kaynak kitaplar belirleyebilirsiniz. Böyle kaynaklardan çalışırsanız verim alırsınız, diğer türlü verim alamazsınız. Kendi seviyenin üzerinde bir kitaptan çalışman çalışmalarını zorlayacaktır. Yine aynı şekilde seviyenin çok çok altında bir kaynaktan da çalışman gereksiz zaman kaybı olacaktır. Ayrıca aynı anda aynı branştan üç dört tane kitabı birlikte götürmeye çalışmak her öğrencinin başarabileceği bir iş olmadığı için moral bozmaktan öteye geçmeyecektir arkadaşlar. Gelelim üçüncü hatamıza. Çalışmaya başlamayı sürekli ertelemek veya sınav maratonunun başında çalışmalara çok fazla yüklenmek. Bakın bu hataya da çok fazla düşen arkadaşlarımız oluyor, görüyorum. Çalışmalarını erteleyip bir türlü start veremeyenler için molalı çalışma esasına dayalı Pomodoro tekniğini araştırmalarını ve uygulamalarını tavsiye ediyorum çözüm olarak. Diğer konuya gelirsek, kademe kademe ilerlemek en güzeldir. L G S'yi bir uzun maraton koşusuna benzetirsek, başlarda tüm enerjimizi harcarsak son düzlüğe geldiğimizde nefesimiz kesilir arkadaşlar. Bu duruma düşmeyi hiçbirimiz istemeyiz. Dolayısıyla az ama istikrarlı bir şekilde çalışmalarımızı yürütebiliriz. Geldik dördüncü hatamıza. Ezberci yaklaşım ve konuları anlamadan geçmek. Evet, L G S bilgiyi ezberlemenizi değil onu yorumlamanızı ve uygulamanızı ister. Matematik formüllerini, fen bilimleri konularını sadece ezberlemek karşınıza çıkan yeni nesil soruları çözmenize yetmeyecektir arkadaşlar. Konuları özümsemeden hızlıca geçmek ve test çözmeden ilerlemek büyük hatadır. Öğrendim sanmışım dememek için her konunun ardından bolca soru çözmelisiniz. Tabii bunu kazanım ve yeni nesil şeklinde sıralayabilirsiniz. Kolaydan zora doğru. Biliyorsunuz bilgiyi pekiştirmek için test çözmek şarttır. Konuların mantığını anlamaya çalışın. Buraya odaklanın. Bir konuyu çalışırken bu bilgi neden böyle diye sorun. Matematik dersinde bir formülü ezberlemek yerine o formülün nereden geldiğini anlamaya, araştırmaya çalışın. Konu anlatımı videoları izleyin, minik özetler çıkarın. Öğretmenlerinize sorular sorun ve konunun temel mantığını kavradığınızdan emin olun. Bu sayede karşınıza çıkacak her türlü soru tipini rahatlıkla çözebileceksiniz. Bana güvenin.
Beşinci hatamız sürekli soru çözmek ve konu tekrarlarını ihmal etmek. Yani hani bir önceki maddeyle çelişiyor bu ama burada ince bir nüans var. Dikkatli dinleyelim. L G S'de soru çözmenin ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ancak bu hatayı birçok öğrencide görüyoruz. Sadece soru çözmek istiyorlar. Ben konuyu bile soru üzerinde öğrenirim diyen öğrenciler gördüm. Konu tekrarı yapmadan sadece soru çözmek bir süre sonra tıkandığın ve deneme sınavı netlerinin artmadığı bir noktaya gelmene neden olacaktır. Çözüm için konu tekrarı ve soru çözümünü dengeli bir şekilde ilerletmen gerekir. Yeni bir konuya başlamadan önce o konunun temelini tekrar etmelisin. Çözemediğin soruları sadece geçmemelisin. Neden çözemediğini mutlaka anlamaya, araştırmaya gayret göstermelisin. Bu soruları biriktirmemen gerektiğini ve mutlaka çözümlerini öğrenmen gerektiğini anladın sanırım. Unutma, doğru bildiğin yanlışları düzeltmek, yeni şeyler öğrenmekten çok daha değerlidir genç arkadaşım. Geldik altıncı hatamıza. Deneme sınavlarını ciddiye almamak ve deneme analizi yapmamak. Deneme sınavları L G S'nin provasıdır. Ancak birçok öğrenci deneme sınavını sadece bir pratik olarak görüyor. Sınav sonrası analiz yapmıyor, cevaplarını kontrol etmiyor veya yanlışlarını incelemiyor. Bu da gerçek sınavda benzer hataları tekrar etmesine yol açıyor. Çözüm için deneme sınavlarını L G S'nin bir provası gibi görmeniz lazım. Sınavda süre kontrolü sağlamanız lazım. Deneme sınavları bittikten sonra ise cevap anahtarını kontrol etmeli ve yanlışlarını, boş bıraktığın soruları tek tek incelemelisin. Bu soruların doğru çözümlerini gören ve hangi konularda eksiğinin olduğunu belirleyen arkadaşlar başarılı olacaktır. Deneme sınav analizi L G S'deki en önemli silahın olacak, bunu sakın unutma. Yedinci hatamız mola vermeden aralıksız çalışmak. Evet, bazı öğrenciler ne kadar çok çalışırsam o kadar iyi düşüncesiyle kendilerini çok yoruyorlar. Mola vermeden, dinlenmeden saatlerce ders çalışmak bir süre sonra verimi düşürecektir ve motivasyonun da azalmasına sebep olacaktır. Çözüm için dinlenmek ve mola vermek çalışmanın bir parçasıdır. Yine daha önceden de söylediğim gibi Pomodoro tekniği gibi yöntemlerle kısa aralıklarla molalar verebilirsiniz. Yürüyüşe çıkabilirsiniz. Sevdiğiniz bir müziği dinleyebilir ya da kısa bir film izleyebilirsiniz. Beyninizi dinlendirdikten sonra ise çalışmalarınıza geri dönebilirsiniz. Çalışmalara geri döndüğünüzde ise yeni bilgileri daha iyi anladığınızda siz de göreceksiniz. Unutmayın, yorgun bir zihinle çalışmak boşa kürek çekmektir. Sekizinci hatamız ise stres ve heyecan. Maalesef yaşları gereği birçok öğrencimizde var. Panik yapmak bildiğin soruları bile yanlış yapmana neden olabilir. Peki çözüm olarak ne yapmalı? Derin nefes alma teknikleri uygulamalı. Düzenli uyku ve beslenmeye dikkat etmeli. Günlük deneme çözerek sınav ortamına alışmalı. Bunlar seni sınav anında daha sakin ve odaklı hale getirecektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi L G S sürecinde yapılan hataların çoğu aslında küçük ama etkisi çok büyük hatalar.
Siz bu hataları fark edip önlem aldığınızda rakiplerinizden bir adım öne geçeceksiniz. Peki siz bu hatalardan hangilerini daha çok yapıyorsunuz ya da farklı bir hata yapıyor musunuz? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Bu tarz videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız videomu veli ve öğrenci gruplarında paylaşmayı, şu aşağıdaki hype butonuna tıklamayı unutmayın. Çünkü video ilgi görürse devamı gelecek. Yorumlarınızı da mutlaka okuyacağım. Görüşmek üzere.